Günaydın. Bugün bir vlog çekmeye karar verdim. Bilkent'le ilgili olan videoları e, çekeceğim ama daha tripodumun gelmesini bekliyorum. Şu şekilde <laughs> çekmemek için tripodum gelince onları çekmeye devam edeceğim. Bugün gelir o muhtemelen. Şimdi yeni uyandım. Kahvaltı yapacağım. Daha sonra kargo vermeye gideceğim. Sonra Columbia bize bazı materyaller gönderdi. İşte master'da zorlanmamamız için. Onlara çalışmaya başlayacağım bir an önce. O şekilde görüşürüz. Bu arada arkadaşlar burada hala şu şekilde uzun kollu kalın sweatshirt giyiyoruz. Çünkü yazın biz bahçeye taşınıyoruz ve burada kalıyoruz. Burada da hava bir türlü ısınamadı. Hala çok soğuk. O yüzden buradayken kış gibi giyiniyoruz. Yani şehre gittiğimizde de normal yazın insanlar <laughs> nasıl giyiniyorsa öyle giyiniyoruz. Arkadaşlar şimdi size babamın özel bir yeteneğini göstermek <laughs> istiyorum. Kumru gibi ötebiliyor.
Tüy de yani.
Yürü git arı. Şimdi size kayısı kurdu göstereceğim. Şuna bakın. Çok tatlı. Arkadaşlar Zeytin'in kulağı hiç duymuyor. Şimdi size kanıtlayacağım. Zeytin! Zeytin!
Şuna bıçakları.
on beş yaşında. O yüzden artık kulakları duymuyor. Aşkım. Ben bu vlog işini beceremiyorum sanırım. Çünkü yaptığım hiçbir şeyi <laughs> çekmedim. Ama şu ana kadar çok bir şey yapmadım zaten. Ee, kargoya gittim. Dolaptan kargomu verdim. Daha sonra e, tripodum gelmiş. Şimdi size onu göstereyim. Şu şekilde. Şuraları açılabiliyor. Artık videolarımı böyle değil böyle çekebileceğim. O yüzden mutluyum.
Bu, bu şekilde Drive'a yüklemişler. Ee, mesela matematikle ilgili burada konular var. Daha sonra burada konu anlatımları var. Bunlar tabii daha yüklenmedi ama ee, şu şekilde bir quiz var her modülden sonra. on soru var bütün quizlerde. Hepsinden sekiz almamız gerekiyormuş gelmeden önce Columbia'ya. O yüzden şimdiden başlayacağım. Matematikten başlıyorum. Arkadaşlar birazcık çektim çalışmamı ama şu an telefon çok fazla ısındı. O yüzden ben çalışmaya devam edeceğim ama telefonu artık biraz kenara koyacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi matematik konularını bitirdim. Quiz çözdüm. on üzerinden on aldım. Bazı şeyler çok temel şeyler ama yine de bazılarını unutmamak için arada sırada yine tekrar edeceğim. Çünkü ne kadar basit olursa olsun bazen unutabilirsiniz yani. Bakalım, fenden korkuyorum çünkü T M'den hazırlandığım için kaç yıldır fen görmüyorum. <laughs> O yüzden fen kısmı beni birazcık korkutuyor. Ama yine de onu da çalışarak yaparım diye düşünüyorum. Kolay kısmı atlattım. Şimdi fen kısmında ama onu bugün yapmayacağım. Bugün telefonum biraz soğuduktan sonra Bilkent hakkındaki e, sorularınızı yanıtladığım videoyu da çekmeyi düşünüyorum. O yüzden bu vlogdan sonra da o video geliyor. Hazır olun. <laughs> Arkadaşlar bir de Niğde'de başka bir eve taşınıyor annemler. Yani ben o evde yirmi iki yıldır yaşıyorum eski evimizde. Şimdi yeni bir eve taşınıyoruz. Yani ben çok az kalacağım burada ama yine de odamı falan birazcık düzenledim. Şimdi size odamı göstereceğim.
Bu gördüğünüz yer benim lego koleksiyonum. Aslında diğer odamda da fazla vardı. Ama buraya sadece en sevdiklerimi getirebildim. Bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla vlog isterseniz çekebilirim. Ee, bu şekilde göstermek istedim. Şimdi gidip e, Bilkent hakkında video çekeceğim. Yani bu vlogdan sonraki video Bilkent hakkında olacak. Abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.